Valla kendimi çok şanslı addediyorum. Türkiye'nin en önemli merkezlerinden biri.
Evet.
Unutulmuş eserleri yaşatmak bir kere çok güzel.
Evet.
Teşekkürler. Burada neler sergiliyoruz şimdi?
İskilip Metin Alkan Halk Eğitim Merkezi ve Akşam Sanat Okulu olarak biz burada unutulmaya yüz tutmuş olan eserlerimizi sergilemeye çalışıyoruz.
Bir sedef kakma,
Bunlar sedef kakma, oyma ürünlerimiz. Böyle görmüş olduğunuz gibi küçük sandıklar yapıyoruz. Hediyelik eşyalar, şekerlikler, evet, mücevher sandıkları, yüzük kutuları, tavlalar, sandıklar, evet, çeyiz sandıkları, bir, evet.
şekerlikler ve tavlalar, sandık, çeyiz sandıkları ve kama. Evet. Yani benim sinirimi kimse bozmasın arkadaşlar.
Bunları burada sergilemeye çalışıyoruz.
Ne kadar zamanda böyle bir eseri çıkarabiliyorsunuz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu üç gün falan sürür bu.
Üç gün.
Evet.
Oo. Bu bir rahle mi yoksa?
De var. Evet. Evet.
O fiyatlar nedir? İki buçuk milyar.
Evet.
İki bin amanın amanın amanın. Ama tabii üstündeki emek düşünülürse. Kaç öğrenciniz var?
Öğrencimiz on tane. Evet.
Hevesle yapıyorlar.
Evet.
Nerelere peki ürün gönderiyorsunuz? Arkadaşlar sadece hani böyle küçük dekoratif malzeme olarak düşünmeyin. Masa sandalyeler, sehpalar, bir gelirseniz bakın.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, evet, görmüş olduğunuz gibi.
Şuna bakar mısınız? Bu el emeği, göz nuru, kim bilir ne kadar zamanda ortaya çıkan ürün.
Evet, hepsi.
Çeyiz sandığı satılmıştır diyor. Hemen almış birisi. Bir, bu serveti değil mi gelinim bir kere?
E, tabii ki, tabii ki, evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah hep güzellikler yaşatmayı nasip. Zigon sehpalar ve hepsinde aynı sedef işçiliği.
Amin inşallah. Zigon sehpalar. Evet.
Ve şu,
Sandalyemiz var, evet. Sallanmalı sandalyemiz var.
henüz o kadar yaşlanmadım ama, ha?
Yok, estağfurullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, siz devam edin hocam anlatmaya, güzel oluyor. Ne kadar rahat.
Evet, çok güzel.
Peki bunun tahta aksamını da siz yapıyorsunuz değil mi burada her şeyiyle?
Tabii ki tahta aksamında her şeyini, her şeyini biz yapıyoruz burada. E, bütün işçilikler bize ait. Zaten bizim amacımız e, bunları yapanları yetiştirmek. Ayna aynalar bana.
Ayna ayna söyle bana, benden gezgini var mı dünyada?
Evet.
<laughs>
Eski e, Cüneyt Arkın filmlerinde vardır dörtlü.
Dört kişiyi birden mi öldürüyor?
Evet, evet.
Farklı farklı yerlere gidiyor.
Farklı, evet.
İçinde bir şey yok değil mi?
O silah. Yok.
Allah muhafaza. Evet ustam, ellerinize sağlık, öğrencilerinizin de elinize sağlık hocam, sayın müdürüm.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Burası da ooo çam kozalaklarından sepet.
Evet, esnafların kozalaklarının sepetlerimiz,
Aman Allah'ım. Ve bunlar bizim meşhur hasır sandalyelerimiz.
hasır sandalyelerimiz, evet, çocuklar için kesinlikle, evet.
Ne kadar sağlıklı şeyler. Çocuklarımıza beşik.
Beşiklerimiz, evet, beşik oyuncak.
Bir kere Çin'den gelen oyuncaklar arkadaşlar biliyorsunuz. Üstünde kullanılan boyama maddeleri, plastikleri çocukları kanser yapıyor. Biz kendi özümüzü kullanalım.
Evet, eskiden bizim çocukken oynamış olduğumuz e, kağnılar.
Ah, bu bunun oyun şekli.
Evet, şuraya ipi takıyor, takıyoruz.
Ha, çekiyor.
Çekince evet, takır takır sesler çıkarıyor.
Aa, ondan bir tane ben Efe'me alayım.
Tabii ki.
Ve iskilip evleri ve kanılar.
İskele evleri, evet. Kağnılarımız.
Aman Allah'ım. Burası beni en enterese eden kısım arkadaşlar. Beyaz iş mi bu?
Beyaz iş.
Beyaz iş ne kadar emek istiyor.
Evet.
Nasıl yapılıyor bu?
Makinede kasnakla yapılıyor. Desen çiziliyor ilk önce.
Heh.
Kasnak geçiriyoruz. On birit atarak falan iğne, evet.
İğneyle kuyu kaz.
Dikiş makinelerinde yapılıyor.
Çok güzel. Yatak örtüleri, perdeler, perde yapılmış.
Salon takımlarımız, yatak takımlarımız.
Şömende tablolar. Masa örtülerimiz.
Evet.
Harika. Hele şunun güzelliğine. Ellerinize sağlık.
Mutfak takımı olarak yapıldı.
Çok güzel. Hayır, perdesiyle beraber.
Evet.
Çok güzel yapmış. Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Çok.
Evet, burası da hanımların en ilgilendikleri kısım. Ha? İğne oyaları, kurdele nakışlarınız.
Evet. İğnemiz, yemenilerimiz, kurdale nakışlarımız, şömen tablolar, seccadeler, havlular, oda takımlarımız, çocuk yatak örtümüz.
Oo, insan nereye bakacak? Ay hele şunun güzelliğine.
Ee, evet.
Seccademiz. Bir de şunu duyduk, köylerde de kurslar açıyor musunuz?
Evet. Evet, köyde de kurslarımız var.
O çok önemli.
Evet, orada da Kasım ayında açılıyor, Mayıs'ta bitiyor.
Bitiyor.
Evet.
Kadınlar orada toprakla uğraşmanın ötesinde başka şeylerle de para kazanmayı öğreniyorlar.
Kadınlarımız kış e, boşluğunda bunlarla değerlendiriyorlar. Yazında bağ bahçe işlerine, tarlada o şekilde bir sanat öğrenmiş oluyorlar.
Tarlada. Çok güzel, çok güzel.
Hem bir şeyler yapılmış oluyor.
Bir bilezik takmış oluyorlar bileklerine.
Evet, altın bileziklerini takıyorlar.
Boş durmak yok arkadaşlar.
Evet, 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 evet.
Boş duranı Allah sevmez. Ellerinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederiz.